Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Mükemmel bir günden hepinize selam olsun dostlar. Artık cemre düştü dediğim gibi ama bir hava var sanki yazdan kalma. Tabi o kadar sıcak değil ama e, bakınız elimde hangi kuş var. Bakalım tahminleri görelim. Ben bunu şöyle bir salacağım. He, aslında hepsini salacağım beyler. Haydi bismillah. Şöyle bir hadi tahminleri görelim. Temin elimdeki kuş hangisiydi arkadaşlar? Şöyle bir tadını çıkarsınlar. Mükemmel bir hava. Arkadaşlar şuraya bakın. Artık yavaş yavaş ne yapacağız? Yavrular büyümeye başladığı zaman dişi erkek ayıracağız ve yarış moduna gireceğiz sevgili dostlar. Tabii gene söylüyorum, zorlamak yok şu anda. Onu söyleyeyim. Bunlar sadece böyle e, keyif uçuşları e, ve e, banyo manyo yapacak olanlar varsa zaten geliyor. Ama çatıda su olduğu için buraya şu anda banyo suyu koymuyorum. Arkadaşlar bakınız bahçemde biraz e, artık yaza hazırlanır. E, her taraf yemyeşil olur. Şu anda tabii böyle. Hala tahtalarda rutubeti görebiliyor musunuz beyler? Yani bizim burada böyle bakın. Şöyle beraber seyredelim. Arkadaşlar biliyorum e, gerçekten e, çok destek çıkan dostlarım var. O yüzden e, onları da ayrı ayrı onure ediyoruz. Bunu artık hani standart haline getirdik. Ta ki o liste bitene kadar. Ben e, elimden geldiğince e, bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Ve hep kendi bildiğim, kendi yarıştığım doğrultular çerçevesinde anlatmaya çalışıyorum. E, ve beğenen olduğu kadar beğenmeyen de olabilir tabii. O tamamen onlara bağlar. Ama biz şu anda ne yapacağız? Kendi bildiğimiz doğrultuda e, görüyorsunuz yavruları yetiştirme tarzından, yani büyütme tarzından arkadaşlar bir şeyleri doğru yaptığımızın inancındayım. Şimdi şöyle bakabilir miyiz? Yavru, ufak yavru, e, yumurta üzerinde olan yok şu anda ve kuşların uçumuna bakın. üç dört gündür tüm kış yatan kuşlar nasıl uçuyor sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Kamerayı fazla oynatmayacağım. Güneş mükemmel. Bakın arkadaşlar. Ha? Gördünüz mü? Şurada dönüp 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 inen yok. Bu ne demektir? Kümesiniz sağlıklı, kuşlarınız sağlıklı, bakımınız on numara demektir. Bunu ben anlatıyorum. Tabii ki beni izleyen, beni takip eden dostların e, aynısını yapabilme, yapabilme imkanı varsa yapabilir. Yapamazsa arkadaşlar buna yakın bir şey. Çünkü ne o? Herkesin e, zamanı e, farklı farklı oluyor. E, biz evde olduğumuz zaman onlar olmuyor mesela ama bunun bir tek şartı var. Değişmeyen şartı. E, güvercinlere bakım. Bunu da elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gördünüz mü? Size bayağı uçum videosu çekeceğim. Arkadaşlar Normalde yavru yumurta veya yumurta değil de büyük yavru üzerinde olan kuşlar biraz halsiz olur. Halsiz derken ee, zayıf düşer. O yüzden ne yapıyoruz? Yumurtalar yanlarına düştü mü arkadaşlar? Karanlık oldu burası birden arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güneşten çıkarınca telefon kendi otomatik algılama yapıyor. Ee, ne olur arkadaşlar? Biraz zayıf düşerler. Zayıf düştükleri zaman da e, bu sefer ikinci yumurtaları da eğer yarışacaksanız e, onları büyüttürmeye çalışırsanız arkadaşlar yarışlara çok az kala biraz ne olur sevgili dostlarım, bakın. Şöyle kaldıralım düşmesinler. İlk yavrularımız. Maşallah maşallah arkadaşlar, temin güneş felaketti sabah yani, ben bunları buraya çıkardım ee, ve burada güneş verdim bunlara. Hem de bakınız buraya geçecekler zaten, bakıyorlar arkadaşlar, bunlar uçuyor. Yani diyeceğim arkadaşlar, demek ki bir şeyleri doğru yapıyoruz ki bu canlar da böyle bize karşılık veriyor. Ee, ben söylüyorum arkadaşlar, benim yemleme sistemim, benim bakım sistemim bu. Ee, ne oluyor o zaman da arkadaşlar, yanlış olsa bunlar bu hale gelir mi veya dışkılar bu şekil olur mu? Size soruyorum beyler. Yani bir şey yanlış yapsak, e, çünkü yapma imkanımız çok zayıf. Senelerdir aynı şeyi yaptığımız için ne oluyor arkadaşlar? E, bir işleri doğru gidiyorsa o iş üzerine gidiyoruz. Zaten burada bunları arkadaşlar biz kendimiz senelerdir yaşayıp görüyoruz ve yarıştırıyoruz. Evet dostlar, içerisi biraz karanlık olduğu için şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Ee, bakınız maşallah bu dişiyi arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Kittle'a bakın arkadaşlar. Mehmet. Maşallah kardeşim ya. Görüyor musunuz? Evet dostlar, doğru bir tanedir diye boşuna söylemiyorum. Her zaman söylüyorum. Tabii ki de herkesin kendi doğrusu da kendini bağlıyor. Ee, o yüzden kimsenin e, biz bu işi çok iyi biliyoruz, bizden başka bilen yok bir havasına asla girmedim bu yaşıma kadar ve girmem de sevgili dostlarım. Ben en azından bu şekil yetiştiriyorum diye size söyledim. Arkadaşlar bu genç Belçikalı'nın yavruları vallahi benim Dipife'nin soyuna acayip benziyorlar. Bak güneşi veya e, şeyi gördü. Ne o? Dışarı, dışarı ilk defa çıktı. Nasıl saklanıyor kanat altına? Bakın beyler. <laughs> Ee, sevgili dostlar, güneş çok önemli. Gene söyleyeyim. Bazı kardeşlerim Ergunay abi bizim bak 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 ne kadar ürküyor bakın arkadaşlar. Bak bak bak. <laughs> Gel gel hadi gel. Gel. Dur şunu alalım beyler ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Tamam gelin. Dur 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 dur. Abi yuvası sanıyor, oraya atlıyor hayvan ya. Dışarı ilk çıktı ya, panik yapıyor. Gel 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 tamam hadi gel. Neyse içeri girelim dostlar. Ee, yerine koyalım.
Bunları da göstereyim de arkadaşlar, çıkarmayayım tek tek ama ben ee, sabah ba- bazılarını ne yaptım biliyor musunuz dostlar? Hepsini oraya çıkardım, güneş gördüler. Maşallah şunlar. Ee, durumlar böyle beyler. Ee, ben dedim ya, belki aşı vurursam öyle ayıracağım. Ee, şimdi şunu anlatmak istiyorum. Ee, eğer ikinci tura gene yavru alacaksanız yarışlar başlıyor zaten arkadaşlar. Hayvanı e, ya kaydırın yumurtalarını, hani istiyorsanız illaki, ya da ne yapın? Ee, başka bir yere büyüttürün yani, onu demek istiyorum. Yoksa kendileri büyütürse yatan kuş hemen tüye girecektir beyler. Tüye giren de kuş da yarışlarda ne yapacak bu sefer? Erken başlayacak tüy atmaya. Tabii sizin de havlu atmanıza sebep olacaktır yani. Bu bu kadar basit. Bakınız üç gün uçumla. He dostlar. Gözünüzle görün. üç gün uçumla. He? Görüyor musunuz? Dişi erkek beraber olmasına rağmen. Şöyle izleyin. İçeride güzel gelişmeler olmuş, e, oldu daha doğrusu. Yumurtlayacak demiştim. Robin'in şeye bakalım bir arkadaşlar. Neydi o? Ee, dişiye. Arkadaşlar. Bakın şöyle geleyim. Görüyor musunuz dostlar? Maşallah yumurtladı. Bu akşam da ikinciyi yumurtlayacak. Ee, bu güzel kızımız. Ama e, şöyle bir şey yaptık. yetmiş yedi ile bakınız arkadaşlar. Göstereyim şimdi de. yetmiş yedi ile altmış iki biliyorsunuz sekiz numaralı sandıktaydı, biliyor değil mi? Onun yanına yumurtlayan yumurtaları aldık dostlar. Bakınız burada da iki tane taklacımın yumurtası var. Göstereyim. Getirdik. Perçemli dişim aynı anda yumurtladığı için bunun altına koyduk beyler. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Gel kızım bakayım. Arkadaşlar herhalde taklacının yumurtasının hangisinin olduğunu anlarsınız hemen. Bakınız tarihleri yazılı ve yetmiş yedi altmış iki. Bunu büyüttüreceğim beyler ama buraya giren gök erkeğim, uçurduğum gök erkeğin, bakınız dostlar. Şöyle göstereyim. Vallahi kanatlarını çektim çünkü artık bıktım. Ee, makaslamak istemiyorum. Hani o kanatlar gelene kadar ben aslında hiç kanat falan çekmem. Burayı mahvettiği için beyler, yumurtalarını aldığımız için bu perçemlinin kanatlarını çektim, yerde dursun dostlar. Yoksa başıma gene iş açacağız. Ee, şu yumurtaları koyalım. Bakınız bunlar o perçemlinin yumurtaları. Saksıya koyacağız, gene ekeceğiz. Ee, burada sevgili dostlarım, Bakınız sarı boncuk maşallah arkadaşlar. Bu yaşına rağmen yavru büyütüyor, yumurtluyor. Ve bunlar, bu da mı yumurtladı bakayım? Yumurtlamış. Evet, tekini yumurtlamış. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Bunlar aslında daha büyüktü. Çünkü biz değiştirdik onlarla. Hayvanlar ona göre yumurtluyor tekrardan. Bu güzel kızım ne yaptı? Bu da arkadaşlar, bu da yumurtlamış. Ee, tabii ki de bunun yavruları. Biliyorsunuz bu çiftin. Maşallah arkadaşlar. Bunlar valla çok açık, güzel gök olabilir beyler. Sürprizi söyleyeceğim, esas sürprizi. Hadi bakalım, hepimizin gözü aydın. Bunu ben biliyordum ama size böyle e, pek söylemek istemedim. Çünkü tutsun iyice diye. Arkadaşlar, dede bakınız çatlamış. Vallahi bu da çatlamış gibiydi arkadaşlar. Ben yanlış mı gördüm? Karanlıkta pek görünmüyor ama bakınız ilki çatladı. Görüyor musunuz? Dede maşallah tutturdu on bir yaşında. Şimdi bunu kaydıramayacağımıza göre arkadaşlar, Robin'in biliyorsunuz çok geç yumurtladı. Ee, rahatsızlığı vardı ya. Bu yumurtaları alıp sarı boncuğun altına koyabilirim dostlar. Ve onlara tekrar başlatırım. Artık bunlar benim damızlığım olduğu için hiç arkadaşlar ne o? Korkmam çünkü yarıştırmayacağım kuşlar. Ee, öyle devam ederiz. Arkadaşlar bakabilir miyiz? Şu anda sizle on dakikadır konuşuyorum. Ve üçüncü günü tüm kışın yatan, yavru üzerinde, yumurta üzerinde yatan kuşlar görüyor musunuz? Seyredin kendiniz. Görüyor musunuz dostlar? Yani gene söylüyorum, bu işin doğru yapıldığı anlamına gelir. Çünkü senelerdir bir şey yapıyorsanız ee, biraz tecrübe sahibi oluyorsunuz beyler. Bunu söylemeye çalıştım. Bakınız. Hepsi. O ilk gün biraz çatıya gelip kalkanlar, uçanlar. Bak şimdi yavaş yavaş ortam böyle olacak. Arkadaşlar ee, inşallah doksan biri çipleteceğim. Ee, ayın yedisinde e, yeni derneğimize gideceğiz. doksan biri çipleteceğim arkadaşlar. Yarışmayı deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz o soydan elimde var ama mesela e, Robin'in şeyi ufak e, genç yavruyu yarıştırmayacağım. Çünkü e, elimizde kalsın arkadaşlar. Bakın maşallah bu sefer de. Görüyor musun kızımı? Sen ne yaptın? Ne yaptın evlat? Maşallah subhanallah. Bir günde ne kadar değişiyor. Ee, bunları ayırırken çok dikkat etmemiz lazım beyler. Ee, hemen aynı kürü size uy- hani gösterdiğim bu üçlü setten e, Recep Baba gelecek. O kürü yavruları ayırdığım anda e, bunlara yap- yapacağım arkadaşlar. Ayrıyetten üç gün ekelere yavruları ayırdıktan sonra veririm. E, şu anda tabii e, Dişilerin bölümünü biliyorsunuz. Buraya yakacağım gene sevgili dostlarım. Bakınız tüyler miler nasıl toplanmış. Temizleyeceğiz, yakacağız. Dişilere artık ikinci yumurtayı yumurtladılar ya. Yumurtaları aldık. Şimdi en az bir hafta, yani yedi sekiz gün bunlara baktıracağım. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Erkeklerle beraber bunları bırakacağım. Ama yavrusu ufak olanları şunlar gibi, şu gibi onları ellemeyeceğiz tabii. Mesela o e, dedenin dişiyi alacağız. Ondan sonra kettle soyunu alacağız. Kettle soyunun yumurtaları da burada Mehmet. Saksıda. <laughs> İkinci yumurtalar, o da yumurtladı. Şu anda burada yumurtlamayan kuşumuz ikinci tura yok. Ama normalde arkadaşlar bu mevsimde havalar çok soğuk olduğu zaman arada bir hafta falan oynayabiliyordu ikinci tura. Ama şimdi ne yaptılar beyler? Havalar acayip sıcak ee, ve yumurtlamaya başladılar. Onlar da zamanını biliyor. Dedim ya on beş on yedi gün, yirmi gün neyse yumurtlarlar. Arkadaşlar destek çıkan herkese teşekkür ediyorum ama ne neydi bizim e, videomuzun sonunda şu yemi şöyle alalım. Bakın dostlar. Bu yemi kanal için almıştım arkadaşlar, kanal adına. Bunu da kimin için yapacağız şimdi? Konuştuk konuştuk. Kardeşim için yapacağız. Tabii onlar uçsunlar. Bakın şimdi dostlar. Nereye çıkmışlar arkadaşlar? Nasıl gidiyorlar bakın. Maşallah subhanallah. Evet, şu anda kaç dakikadır yayındayım? on üç on dört dakikadır. Gözünüzle görüyorsunuz değil mi? He? Ben bunları hiç zorluyor muyum arkadaşlar? Sizle konuşuyorum, video çekiyorum bakın. Darın dişi erkek ayırdığım zaman o zaman daha göreceğiz. Şimdi ben önce bak gene kalemimi unutalım. Aa, unuttuk. Bakınız benim cepte arkadaşlar kalemlerim hepsi var. Bakalım. Evet, şuradan alalım kalemimizi ve yemimizi. on dört dakika oldu gene. Bilmiyorum, videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen e, dediğim gibi e, zaten e, destek çıkan dostlarım belli. Evet. Dün Özcan Baba'nın kesene bereket, kesesine bereket demiştik. Bugün Ali Hepçeperli. Kardeşim bir de iki yazmışım. Bize iki kere hediye yollamışsın. Hakkını helal et. Ee, birin bin olsun. Ee, ve Allah sen bize bir kere verdiysen Allah sana on bin milyon kere versin kardeşim. Bunu canı gönülden söylüyorum. Çünkü buraya bunları onur etmek benim boynumun borcu. Yavaş yavaş e, kardeşim bak. Ben şimdi şöyle bunu tabii buraya bolcuna döküyorum. Bak uçsunlar, gelsinler. Ali kardeşim yemlerini yesinler. Şifa olsun inşallah. Kimin bir tek Burada buğday tanesi hakkı varsa hakkını helal etsin dostlarım. Ben elimden geldiğince gene anlatıp çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar on beş dakika olmuş. on beş dakikadır uçan kuşları hiç zorlamadan, yani yatan kuşları e, uçmaları gene söylüyorum güzel bir şey. İnşallah sonları güzel olsun beyler. Önemli olan yavruların sağlıklı bir şekilde bu tarafa geçmesi. Dişileri ayırdığı zaman çekeriz ama gün gün çekiyorum ki herkesin bir bilgi sahibi olmasını istiyorum arkadaşlar. Ne kadar zor şartlarda, zor derken e, yavruların bu dönemde en hassas olduğu dönemlerden bahsediyorum. Yoksa e, şartlarımız Allah'a şükür iyi. Evet dostlar, ne diyordum ben, benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.